Herkese merhabalar. Ben Yakın Kampüs Oda.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün XHTML CSS dersimizin 24. ayağı olan ID komutunu ele alacağız. Gerçekten ID komutunu dikkatli bir şekilde izlemenizi önemli tavsiye ederim. Çünkü ID hakikaten şu zamana kadar yaptığımız belki 25 ya da 24 dersin en önemli komutlarından bir tanesi. Eminim siz de projelerinizde sıklıkla bu komutu kullanacaksınızdır. ID komutunu kullanmaya geçmeden önce klasik olarak editörümüzü açalım ve sağ tarafında, ekranın sağ tarafında görmekte olduğunuz komutları yazalım. Burada her zaman yaptığım hatırlatmayı yapayım. Burayı ben Yakın Kampüs logosunu yazmak için kullanmıştım. Eğer siz bunu kullanmak istemiyorsanız direkt bu kısmı boş geçebilirsiniz. Şimdi ID komutunun ne olduğundan önce isterseniz bahsedelim. Daha doğrusu bunu bir örnek üzerine görelim. Şimdi hemen body kısmıma geliyorum. Bir tane paragraf yazıyorum. Bu paragrafın da şöyle bir yazı kullanalım. Burası benim kırmızı paragrafım olsun. Bunu yine tabii P ile kapatıyorum. Yeni bir paragraf açıyorum. Burada da burası benim mavi paragrafım olsun. Yine P ile kapatıyorum. Bunu yaptıktan sonra save edelim. Sol tarafı güncellediğim zaman iki tane yazı, burası benim mavi paragrafım ve burası benim kırmızı paragrafım olarak çıktığını görmekteyim. Şimdi diyelim ki kırmızı paragrafım yazan yerde kırmızı yazı hakim olurken mavi paragrafım yazan yerde de mavi hakim olsun. Bunu yapmak için ne yapacağız? Yukarı gidiyoruz CSS'e. Direkt P'yi çağırıyoruz. Çünkü paragrafla ilgili bir yeri anlatacağız. Dediğim gibi P'yi seçtiğiniz zaman mouse'unuzdan direkt aşağıdaki P'lerin hepsini gösteriyor. Yani yazacağınız şeyin hangi P'leri etkileyeceğini hemen söylüyor. P dedikten sonra parantezimizi açıyoruz. Renk değiştirmek için kullandığımız komut color komutuydu. Yani color, yani renk komutuydu. Color yazıyorum. Red yazıp noktalı virgül koyup parantezimi kapattığım zaman ve save ettiğim zaman sol tarafı bir güncelliyorum. Baktığım ve gördüğüm şey daha doğrusu iki paragrafın da kırmızı oldu. Bu benim istediğim şey değil. O zaman sağ tarafa geliyorum. Color'ı bu sefer blue yapıyorum. Blue yazalım. Save edelim. Save ettiğimiz zaman sol tarafı güncellediğim zaman bu sefer de yazıların maviye döndüğünü görüyorum ki bu da benim istediğim bir şey değil. Yarısını kırmızı, yarısını mavi nasıl yapabilirim? Buraya gelip red slash mavi yazamam. O zaman bu karışıklığı önlemek için şöyle çok güzel bir yöntem getirmişler. O da şu, ID diye bir şey. Yani artık paragraflar için, listeler için, başlıklar için farklı farklı numaralandırma yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla mesela kırmızı paragraflar için 1 numaralı ID'yi, mavi paragraflar için 2 numaralı ID'yi kullanabiliyorsunuz. Bunu yapmak çok basit. Hemen onu göstereceğim. Şimdi isterseniz bu kısmı silelim. Çünkü hiçbir işimize yaramadığını gördük. Şimdi yine CSS komutu yazacağız. Dolayısıyla iki style tagi arasına geldim. Buraya şunu yazıyorum.
Diyez işareti yazdıktan sonra kırmızı yazı ismini veriyorum. Parantezimi açıyorum ve color 2 nokta üst üste red yazıyorum. Noktalı virgülle kapatıyorum. Aynı şekilde aşağıda mavi içinde bir tane oluşturalım. Diyez yazdım, mavi yazdım, alt çizgi yazı yazdım. Bunu istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Ben şu an sadece anlaşılır olsun diye kırmızı yazı, mavi yazı gibi isimler verdim. Buranın da dediğim gibi yazı tarzının mavi olmasını istiyorum. Dolayısıyla color 2 nokta üst üste blue yazıp noktalı virgülümü koyup parantezi de kapattıktan sonra benim CSS ile ilgili komut kısmım bitti. Ama şimdi gördüğünüz gibi bir şey eksik. O da şu. Bu paragrafta, yani ilk paragrafımın kırmızı yazıyla yazılması, ikinci paragrafımda mavi yazıyla yazılması gerektiğini istediğimi söyledim. Fakat bunu ben daha hala editöre söylemedim. Editöre bir şekilde göstermedim. Dolayısıyla yapacağım şey çok basit. Buraya geliyorum ve diyorum ki artık senin ID'in, yani ilk paragrafımın ID'si kırmızı yazı olacak. ID yazdıktan sonra kırmızı alt çizgi yazı yazıyorum. Bunu tırnak içine aldım. Aynı şekilde aşağıya geliyorum. Buraya geliyorum. ID eşittir tırnak açıyorum. Mavi alt çizgi yazı yazıyorum. Yani senin de ID'in mavi yazı olacak diyorum. Save edip sol tarafa geldiğimde, sayfayı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi mavi yazı mavi rengi aldı ama üstteki kırmızı rengi almadı. Bunu da nedeni gördüğünüz gibi şurada bir harf hatası yapmış olmam. Bunu hemen save edip sol tarafa bir daha güncellediğim zaman gördüğüm gibi yukarıdaki paragrafımın kırmızı, alttakinde mavi olduğunu görmekteyim. Tabii bunu sadece renk için yapmak durumunda değilsiniz. Aynı zamanda kırmızı yazı, mesela kırmızı yazı değil, bunun artık ismi kırmızı çerçeve olsun. Çerçeve olsun. Bu da mavi çerçeve olsun. Çerçeve için kullandığımız komutlar neydi? Hemen onu hatırlayalım. Border komutuydu. Border geliyorum buraya. Border yazıyorum. İki nokta üst üste 5 piksel olsun. Kırmızı olacak madem, red olsun ve dashed olsun. Bunu yazıyorum. Mavi çerçeve içinde şunu yapalım. Border olsun. 3 piksel daha ince bir borderımız olsun. Mavi renkli olacağı için blue olacak. Ve bu dash değil, solid olsun mesela. Bunu yazıyorum. Dikkat etmem gereken şey şu. Artık ID'nin ismini değiştirdim. Kırmızı çerçeve yaptım. O zaman aşağıda kırmızı yazı kalamaz. Çünkü gelecek kırmızı yazı ne diye soracak. Yukarıda hiçbir kod bulamadığı için otomatikman hiçbir etkisi olmayacaktır. Dolayısıyla buraya geldikten sonra şu yazı kısmını silip çerçeve kısmını yazıyorum. Aynı şekilde mavi için de çerçeve yazıyorum. Bunu save edip sol tarafı güncellediğim zaman gördüğümüz gibi ilk paragrafımın kırmızı 5 piksel kalınlığında ve kesik çizgilerden bir border olurken alttaki mavi çerçeve komutundan dolayı ikinci paragrafımın da mavi daha ince 3 piksel kalınlığında ama düz çizgiden oluşan bir border olduğunu görmekteyim. Bunu istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar şunu soracaktır. İki örneğimizde de Aynı komutları kullandık. Yani mesela ne dedik? Kırmızı çerçevede border komutlarını kullandık. Bir öncekinde de kırmızı yazıda da mesela color rengini, color komutunu kullanmıştık. Hepsini aynı kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela buraya border'dan başka şeyler de tanıtabilirsiniz aynı zamanda. Mesela diyebiliriz ki buranın font family'si Tahoma olsun. Yine noktalı virgül koyuyorum. Mesela mavi çerçeve içinde şöyle bir şey yapalım. Bunun da font size'ı 20 piksel olsun. Pardon, 20 piksel olsun. Çeşitli çeşitli şeyler koyabilirsiniz. İşte mesela diyebilirsiniz ki bunun genişliği daha kısa olsun diğerinden. Dolayısıyla width yazdıktan sonra iki nokta üst üste koyup diyelim ki 200 piksel olsun. Bunda kalın uzunluğu, pardon. Yani en uzunluğu 200 piksel olsun. Bunları yazıp save ediyorum. Sol tarafı güncellediğim zaman gördüğüm gibi artık buranın font, yani kırmızı çerçeve içinde kalan yazının font family'sinin Tahoma'ya döndüğünü, kırmızı çerçeve içinde kalan yerin de yazısının puntosal değerinin büyüdüğünü, yani 20 piksele çıktığını, aynı zamanda kutucuğun da width'inin 200'e eşitlendiğini görmekteyim. Dolayısıyla böyle farklı farklı ID'ler kullanarak farklı özellikleri tanıtabilirsiniz. Diyelim ki aşağıda başka bir paragraf daha oluşturacağım. Hemen onu da yapayım. Yeni paragraf oluşturuyorum. Burası benim siyah paragrafım olsun. Yine P'yi kapattım. Dosyayı save ettim. Sol tarafa güncelleyince gördüğünüz gibi burada hiçbir ID atanmamış normal saf bir paragrafta olabiliyor. Veya aynı ID'yi birkaç paragraf içinde kullanabiliyorsunuz. Mesela bunun da kırmızı çerçeve ailesine dahil olmasını istiyorsam bunun da başına gelip ID eşittir kırmızı çerçeve tırnak kapa dedikten sonra save edip sol tarafı güncelliyorum. Ve bu sefer görüyorum ki bu paragrafımda yine ilk paragrafta olduğu gibi kırmızı çerçeve ailesine bu ID'den, yani ID komutunu kullanarak aynı aileye eşitlemiş olduk. Aynı aileye sokmuş olduk. Bu şekilde farklı farklı ID'ler tanıtarak ve farklı elementler, farklı ögeleri çeşitlendirebiliyorsunuz. Bugünkü dersimin konusu genellikle ID'ydi. ID konusunu ele aldık. Dersim bitmeden önce kritik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoları değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.